Yaklaşık bir aya yakın bir süredir Cumhuriyet Caddesi'nde belediye parkomat sistemi uyguluyor. Siz de e, otopark e, işleticilerinden birisiniz. E, neler söyleyeceksiniz? Size katkısı oldu mu bu iş?
Maalesef bu konuda hiçbir katkısı olmadı. Aksine tam zarar oldu.
Sizi bir önce bir tanıyalım.
Ben otopark sorumlusu Atilla Ertaş.
Evet Atilla Bey.
E, belediyenin yapmış olduğu Cumhuriyet Caddesi'ndeki uygulamadan bize aksine zararı var. Zararı oldu, karı olmadı.
Nasıl yani zararı oldu?
E, şimdi buranın saatini belediye rayişleri veriyor. Bir buçuk milyon. Sıfır saatte bir saat arası. Adam gelip yanaşıyor. Bir saat kalmış, bir buçuk milyon alınca diyor ki caddeye çekerim bundan daha iyi. Orası bir milyon. Daha gelmiyor.
Yani ya ücrette bir sorun yaşanıyor, doğru mu?
Tabii ücrette sorun var.
Ama sanki e, düne göre biraz daha kalabalık gibi park, otoparkınız.
Şimdi şöyle, e, beş tane abone parası ödemeyen aboneleri kayıtlarını sildim. Abonelikten düşürdüm. Yedi tane abone yaptım. Yani yedi tane abone yapmış oldum. Yoksa başka bir yani farkı yok. Abonelerim devam.
Yani sistemde bir değişiklik yaptınız.
Sistemde bir de sadece beş tane abone sildim. Abone ücreti almadığım için yedi tane de abone yaptım.
Peki bu olumsuz olarak yansıdı diyorsunuz parkomat olayı. Siz e, belediye başkanına bunu izah ettiniz mi?
Maalesef.
Yani söyleyebildiniz mi?
Şu anda hayır söyleyemedim. Otoparkta şu anda yalnız olduğum için, elemanım imtihana gittiği için gidemedim. Fakat yanına uğrayıp bu işin, bu e, şeyi izah edeceğim durumu.
Ama yani Cumhuriyet Caddesi'nden kalkan araçlar peki nereye gidiyor?
Ara caddeleri.
Ha, ara caddeleri.
Abi köprünün üstüne devamlı park yapıyorlar. Yeni köprünün üstüne iki sıra, tek sıra da değil, park yapıyorlar. Kaldırımların genişlediği caddelere getirip park yapıyorlar. Yani hani caddeye çekseler tamam, belediye katkısı olsun diye birkaç kuruş belediye kazansın isteriz bunu. Ama yabancı adam gelip Cumhuriyet Caddesi'ne çekiyor. Bilen adamlar maalesef Cumhuriyet Caddesi'ne çekmiyor. Ara sokaklara çekiyorlar.
Yani parkomatın size pek bir katkısı olmadı diyorsun.
Olmadı, yok maalesef.
Peki kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Düzene geçtik ya, bu sistem yeni böyle oldu. Hem ay baş fazla yani hem giriş hem çıkış yok.
Evet.
Ben Hamza Gündoğdu, e, bu caddede esnaf olarak esnafız.
Hamza, Hamza Bey, bu şimdi caddelerimizden biri olan burası, yani hangi cadde olan? Şair olarak bir nolu Şair Celal Caddesi ama e, maalesef park yapılıyor.
Burası bir nolu Şair Celal Caddesi.
Burada bir esnaf olarak e, ne diyeceksiniz?
Park yapılıyor. E, bu konuda tabii e, çok rahatsızız ama e, bunu çözemedik. E, insanlar e, yine de rahat bir şekilde park yapabiliyorlar. E, polisler de gelip bir şey demiyor. Rastgele çek bakıp gidiyorlar yani.
Peki neye bağlıyorsunuz bunu? Yani
Vallahi yer sıkıntısından tabii insanlar arabalarını belli bir yere çekmesi lazım. Yer olmayışından dolayı nereye bulsa park yasağı da olsa çekiyorlar yani.
peki siz
Çok mağdur olduğu durumlar oluyor. Ama ne kadar şikayet edemiyoruz. Çünkü çekenler de arkadaşlarımız ama hakikaten de rahatsızlığımız var yani.
Yani kurallar